Sunum hazırlanırken kendimden bahsedeyim. Ben 10 yıldır aslında yapay zeka ve dijital pazarlama alanında, dijital yapay zeka çoğunuzun hayatına belki yeni girmiş olabilir ama ChatGPT veya diğer uygulamalarla benim hayatımın zaten içerisindeydi. Çünkü dijital pazarlama tarafında hizmet veren bir ajansım var. Google reklamları, Facebook reklamları ve birçok algoritmaya dayanan reklamları yönettiğimiz için aslında yapay zekanın nasıl çalıştığını, yapay zeka nasıl öğretilir, nasıl öğrenir gibi bir şeyim var. Biraz da ekstra ilgim de var tabii. Birçok aracı deniyorum, birçok aracı deneyimliyorum, test ediyorum ve de bunları paylaşıyorum. Şimdi ben <clears throat> yapay zeka uygulamalarını da, evet başlayacağız ama ilerleyemedik. Şimdi <clears throat> bu kısmı biraz, ben elektrik elektronik mühendisiyim. 10 artı yıldır da dijital pazarlama hizmeti veriyoruz firmalara. Yalnız şimdi şuradan. Şöyle bir şey var. O yıllarda yapay zeka olsaydı bu eğitim hayatını kesinlikle anlayamayacaktı. Şöyle, şurası benim üniversiteye giriş tarihim 1998, 2010 ise mezun olduğum tarih. Gördüğünüz üzere burada Cumhurbaşkanı, rahmetli Cumhurbaşkanı var. Ben üniversiteye başladığım zaman Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'di. Bitirdiğimde ise Abdullah Gül'dü ki arada da bir de Ahmet Necdet Sezer görev yaptı. Uzun bir üniversite hayatı geçti benim. Tabii bundan neden bu kadar anormal bir üniversite hayatı geçti? Daha çok o yıllarda bile satış, pazarlama ile alakalı işler yapınca biraz okulu ihmal ettim. Şimdi gelelim biz yapay zeka ile neler yapabiliyoruz? Birazdan sunumda ortalama 13 tane falan yapay zeka aracı anlatacağım. Bu yapay zeka araçları genelde şöyle yaparız biz psikolojik, bazen kendi potansiyelimizi, ülkemizin potansiyelini de küçük görüp şey diyebiliriz. Ya adamlar yapmış kardeşim deriz. İşte bu duygu olmasın diye bugün anlatacağım 13 tane aracın 7 tanesi bu topraklarda yaşayan yazılımcıların ürettiği yapay zeka araçları. Yani muadilleri de elbette dünyada da var. Ama <clears throat> deneyimlediğim, test ettiğim, kullandığım, hatta müşterilerimin kullandığı örneklerden bahsedeceğim. Çok çünkü sürekli yenileniyor. Türkiye'deki yazılımcılar da bu konulara adapte oluyor. Dediğim gibi 7 tanesi Türk girişimler ve onların hangilerinin Türk girişimcilerin yazılımları olduğunu da yeri geldiğinde söyleyeceğim. Biz içerik üretirken peki ne yapabiliriz? İçerik üretirken yapay zekayla e-ihracatta, dijital pazarlamada ürün satarken görsel üretebiliriz, metin üretebiliriz, video üretebiliriz ve ses üretebiliriz. Yani yazıyı sese çevirebiliriz ya da sesten metin üretebiliriz. Bunları sırayla anlatacağım inşallah. Şimdi bakın, bu ChatGPT ile evet herkes biliyor, makale yazabilirsiniz, prompt girebilirsiniz vesaire. Ama ben biraz daha şöyle bakıyorum. Ben bunu bir kere yapayım, defalarca tekrarlasın ve ben bir daha bu işlemi yapmayayım. Böyle araçlar arıyorum daha çok kullanırken. Bu araç inanılmaz. Yani ben bunu satın aldığımdaki bakın kendi panelimden lifetime diyor. Çünkü ben bir kere ödeme yaptım, ömür boyu kullanabileceğim. Şunu yapıyor, ben Google'da insanların aradığı kelimeler ya da işte sosyal medyada aradığı kelimeleri hangi ürünle alakalıysa kelime sayılarını girdikten sonra bununla alakalı Blogumda yazılar üretebiliyor. Bu yetmedi. Bu blogdaki yazıların içerisine istediğim tarzda, nasıl istediğim tarzda. Mesela dedim ki ya bu eğlenceli olsun ya da giriş gelişme sonuç şeklinde olsun. Yazıyı yazıyor. Yetmedi yazının içerisinde konuyla alakalı yapay zeka ile üretilmiş görselleri ekliyor. Bir de gidiyor konuyla alakalı videoları buluyor YouTube'dan. Onları da embed olarak koyuyor. Şimdi ben bunu ilk duyduğumda ya dedim bu tamam güzel yapacağım ama ben yine manuel işlem yapacağım. İşte WordPress dediğimiz genel bir platforma entegrasyon yaptılar. Ve artık bir kere kurguladım, kelimelerimi yazdım. Şu an 13-14 tane makale. Hatta bugün biz burada konuşurken onu da <clears throat> sonra sizi web sitemizde göreceksiniz. O şeyi de paylaşacağım. Web sitemize ekleyeceğim ya da <clears throat> LinkedIn'de de en sonunda zaten paylaşacağım. LinkedIn profilimde de göreceksiniz. O siteyi de örnek olarak koyacağım. Birçok içerik üretmeye başladı. Tamamen İngilizce. İngilizce çünkü çok daha iyi çalışıyor. Zaten amacım da İngilizce. Bu arada bu şeyi test ediyorum. Sonrasında bunu artık belki birkaç ay sonra anlatırken şey diyeceğim. Bakın ben bununla yaptım, otomatize ettim ve de şöyle para kazandım. Tamamen şey, mesele şey değil. Sadece size böyle biraz da hayalini kurdurmak değil de evet reel siz de yapabilirsiniz <clears throat> demek istiyorum. O açıdan da bu inanılmaz. Ve de şöyle bir şey var, tool'larla alakalı olur da çektiğiniz, bunun bir fotoğrafını çekeyim demenize diye düşünmenize gerek yok. Sunumun sonunda bütün tool'lara nasıl ulaşacaksınız? Yani sonrasında aklınızda kalacak ya ben bunlara bir bakayım derseniz onunla alakalı da küçük bir link vereceğim. Hepsine bakabileceksiniz.
Bu uygulama lifetime mıydı?
Abi şu anda Lifetime'ı hala var, satılıyor. Şimdi yazılımların lifetime lisanslarının satıldığı bir web sitesi var. Ben genelde orayı takip ediyorum. Hani AppSumo biliyorsunuz zaten. AppSumo'da çok fazla şey var. Bir araç çıktığı anda ben diyorum ki ya acaba AppSumo'da bunun bir...
Bunların hepsini lifetime'da uygulamasında mı? Hangi uygulamada?
Yok, bir önceki Text AI. Text AI bir önceki Text AI'ydi o şey. Şimdi bakın bu Türk girişimi, <clears throat> Türklerin yaptığı ve şöyle bir şey var. Bir diyelim ki elinizde bir ses kaydı var. Ses kaydını attıktan sonra bu ses kaydından metne dönüştürüyor. O ses kaydını analiz ediyor ve %96 gerçek. Ve Türk yazılımcılar yaptılar. Ve de bunun yazılımcısı hakikaten şey tarafının, yapay zekanın yanı sıra evet tabii ki buradan bir para kazanacak ama özellikle insana dokunan çok güzel işler de yapıyor. Hafızullah diye bir kardeşimiz. Yakın zamanda mesela şunu yaptı. MLS hastaları özellikle bir yerden sonra seslerini kaybediyorlar. Seslerini kaybettikleri için de artık hani konuşamayacak. Bu bir hastanın kendi sesini klonladı ve artık sesini kaybetse bile yazıdan insanlarla konuşurken yazarak kendi sesinden karşı tarafa cevap verebilecek ve otomatikmen sesi kaybetse de bu yapay zeka sayesinde otomatikmen yani bu hayata tutunabilecek tekrar. Bu <clears throat> Voiser'da uzun zamandır kullanılan ve çok iyi deşifre yapan, özellikle sesten deşifre yapan yaklaşık olarak hani bunun da muadilleri var ama Voiser'ın başarı oranı yaklaşık %96. Evet. Buraya yaklaşmam mı lazım? Bunlar niye takıldı? Burada takıldı. Bilgisayarda bir. Evet.
Bir saniye. Hah. Şimdi bakın, bu müthiş ilham verici bir şey. Bu da yine Türk yazılımcıların üniversitede, Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyan bir gencin arkadaşlarıyla yaptığı bir çözüm. Prompt yazarak, yazı yazarak görsel oluşturma. Burada baktığınız stock image, avatar art birçok şeyi üretebiliyorsunuz. Ve de bomba şu, bu üniversite öğrencilerinin şu anda web sitelerini bu ürünü kullanan tam 2 milyon kullanıcısı var dünya genelinde. 2 milyon. Bakınız olaya şey gibi bakmamak lazım biraz da. Ya işte evet Amazon var, ihracat var, biz bunları satacağız, ürün satacağız vesaire ama herkes üretici, herkes yapay zeka tarafında ürün satan, Amazon'da ürün satan biri olmak zorunda değil ki. Bu araçları kullanarak üreticilerin ürünlerini daha iyi pazarlayan. Çünkü şunu söyleyeyim bakın, ben yazılımcı değilim. Bu yapay zeka algoritmalarının arka planda nasıl şeyler yaptığını kısmen biliyorum, bilgi de ama şu olabiliyor. Ben bunu gördüğüm zaman ha ben bununla nasıl pazarlama yapabilirim? Bir ürünü nasıl tanıtabilirim? Müşterilerime, ülkemdeki insanların, firmalara nasıl fayda edebilirim? Bunu düşünüyorum ve bunları nasıl birbirine bağlayabilirim ve işimi nasıl hızlandırabilirim? Buna odaklanıyorum. Sizler de böyle düşünebilirsiniz. Yapay zeka araçlarıyla ben neler yapabilirim ki arada sohbet ettiğimiz zaman işte yapay zeka görsel araçlarıyla ürün üretip, yani ürün üzerine aslında görsel üretip onu da ürünlerin üzerine baskı yapıp satıyorum diyen arkadaşımız da vardı. Her halükarda biraz daha böyle bakmak gerekiyor bu araçlara.
AI dediğin şey Stock'a gibi.
Evet, Stock Image, hani kurucusuyla da sizi tanıştırdım ya, o bu firma.
Peki şeyden nasıl Dell'le Midjourney ile kıyasladığında nasıl görselleri?
Yani bunlarınki biraz da <clears throat> evet, yani çok yakın şeydeler. Yani hakikaten bunlar da oldukça başarılı ve de bir de şey de oluyorlar. Hani ekstra avatar, art, logo vesaire de yaptılar. Yeni yeni özellikler, hatta Türkiye pazarına biraz daha şey de yaptılar. Daha uygun fiyatlı. Sonuçta burada bir maliyet söz konusu. Dolar bazlı satılan bir servis. Ama Türkiye pazarı için daha uygun fiyatlı <clears throat> şey yaptılar ki bu arada bu arkadaşların hiçbirinin haberi yok şu anda sunumlarında onların teknolojilerini anlattığımdan. İnşallah LinkedIn'de paylaşırken onları etiketleyeceğim. Şimdi bakın az önce bahsettiğim yine bu topraklarda üretilmiş bir teknoloji Segmentify, bir pazarlama otomasyonu. Pazarlama otomasyonu ne yapıyor? Demin hocamızın da sunumda anlattığı kişiye özel arama kısmını, bannerları, slider'ları birçok şeyi değiştirebiliyorsunuz. Burada da güçlü ürünlerden birisi search ürünü. Yani bir kullanıcı gelip şuraya aradığı anda popüler hemen aramasına göre bu arama kısmı, hatta buradaki şeyler, kısımlar ki bu gerçekteki reel bir şey, kullanılan bir web sitesi. Burada göreceğiniz popüler aramalar hepsi kullanıcıya göre değişebiliyor ve real time otomatikman şurada ayakkabı gözüküyordur. Biraz arama yaptığınız zaman içeride hemen bir daha search'e bastığınızda anında buradaki aramalar sizin önceki hemen gezdiğiniz ürünlere göre değişmeye başlıyor. Ve size çünkü ürün şey yapıyor. Ürün Öneriyor. Ürün önerdiği için de doğru ürünü real time yapıyor. Ya daha önceden işte Ahmet Mehmet yapıyordu, işte kadınlar böyle ürünlere bakıyordu değil de real time sizin o yaptığınız search'e göre algoritma çalışıyor. Hatta diyelim ki şey yaptı. Bunları gösterdi. Birçok özellik var çünkü tam çıkmak üzeresiniz web sitesinden, bir dakika diyor. Ya istersen bak gel şu kuponu kullan. Bu indirim kuponunu kullan. Kaçırmayalım. Mesela böyle kullanıyoruz. İşte çoğu web sitesinde görürsünüz çarkıfelek döndürün derler. İşte çarkıfelek kurgusu kurabiliyoruz vesaire. Birçok şeyle aslında gelen kullanıcıyı, web sitesini ziyaret eden kullanıcıyı yapay zekanın da yardımıyla, ama her halükarda yapay zeka da olsa sizin stratejik zekanıza ihtiyaç var burada. Sizin know-how'ınıza, bilginize sadece yapay zekaya bırakmadan kurgular yaptığınızda çok iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Bu marka bize geldiğinde aslında e-ticarete mesela umudunu kaybetmişti. Çok fazla reklam harcaması yapıyordu. Şunu yaptık. Önemli olan karlılık özellikle. Reklam için harcadığı toplam cirodaki reklama harcadığı para %50'ye tekabül ediyordu. Biz bunu %6'ya çektik. Hem know-how'umuz, bilgimiz hem birçok pazarlama otomasyonunu kullanarak ve cirosunu 5 katına çıkardık. Tamamen bilgiyle dedim ya, stratejik zekayı da yapay zekayla birleştirince muazzam sonuçlar elde edildi. <clears throat> İşte az önce bahsettiğim gibi bu Segmentify'ın yapabildiği şeyler, işte ürün product önerisi yapabiliyor, ürünleri birleştirebiliyor dinamik olarak. Aslında kullanıcıya e-mail'den, push'tan, web push'tan her taraftan dokunabileceğiniz alanlarda <clears throat> şey yapabiliyorsunuz, kullanıcıya dokunabiliyorsunuz. Segmentify'ın da Türkiye'de ve dünyada birçok referansı, birçok kullandığı şey var. Bu tarafta, yani pazarın bu tarafında Insider gibi bu işin lokomotifi olan Segmentify, Persona Click gibi birçok Türk çözümü var. Onlar da hem Türkiye'de hem globalde birçok firma kullanıyor ve buradan da satışlarını arttırıyor bu yapay zeka tool'larıyla. Şimdi bakın bunun Türkiye'de de bir muadili çıktı, arkadaşlar yaptılar ama henüz çok iyi çalışmadığı için global bir versiyonunu koydum. Görsel optimizasyonu. Diyelim ki siz web sitenizde bir böyle özellikle de ihracat yaparken ya bütçem kısıtlı, ben bunu nasıl bir manken çekimi yapacağım, bütçem yok ki dediniz. Sadece beyaz bir zemin arkasında bir tişörtü çektiniz diyelim ki. Ama ben bunu bir mankene giydirmek istiyorum dediğinizde <clears throat> yapay zekayla, promptla ürününüze yakın bir şekilde mankene giydirilmiş halini gösterebilirsiniz ve de arka planını da belirleyebiliyorsunuz. Bakın dedim ki mesela yapay zeka ile bu görseli yükledim. Yükledikten sonra yapay zeka şunu gördü. Burada promptu ben düzelttim bu arada. Sadece şey yaptı. Siyah bir tişört olarak gördü. Şeyi fark edememiş mesela. Küçük bir tane şey olduğunu, cep olduğunu fark edememiş. Ben şey notu koydum. Bakın burada bir cep var ve sol tarafta diye. Background'a da şey yazıyorum. Bir luxury, işte bir lüks ürünün önünde olsun bu görsel diyorum. Dedikten sonra az önceki boş tişört Buna dönüşüyor. Şimdi ben bununla ne yapabilirim? Facebook reklamıma koyduğum bu görselle insanlar daha çok satın alıyorlar. Düz bir ürünü görmekten sonra bir modelin üzerinde görmek satın almalarını daha fazla etkiliyor. Otomatikman ben bunu kullandığım zaman pekala daha iyi başarılı başarılı sonuçlar elde edebiliyorum. Ve de bunu istersem web siteme de koyabileceğim. Web siteme de bu fotoğrafları koyabilirim. Bu da farklı bir görsel optimizasyonu. Bu da yine reel, gerçekten müşterilerimizden birinin sattığı ürün. İşte eşofmanla alakalı bu eşofmanı satıyorlar. Şimdi diyelim ki farklı bir coğrafyada bu ürünü satmak istiyorsunuz. İşte Asyalı birine satacaksınız ya da siyahi birine satacaksınız. Ya istiyorsunuz ki bunu siyahi bir manken giymiş olsun diye. Şimdi doğal olarak bu sefer masrafa dönüşecek. Ama ben bunu yapay zekayla yapmam mümkün. Ortalama 4 milyon civarında aylık ziyaretçisi olan bu arada bir çözüm. Ankara'da anlattığımdan farklı bu arada. Bakın bir anda diyorum ki ben çeşitler var, seçenekler var. Seçeneklerden dedim ki ben siyahi olsun diyorum. Otomatikman siyahi birini yapıyor. Yetmedi, dedim ki ben Asyalı biri olsun, hafif de tombul olsun dedim. Olay bu tarafa dönüştü. Yani ben farklı ülkelerde nasıl görseller üreteceğim, onlara nasıl hitap edeceğim derdimden kurtuldum. Doğal olarak yani şu aklınıza gelmesin. Mert Bey biraz hani enseyi karartacak şekilde anlattı belki şeyleri ya zor vesaire ama günün sonunda bizim şeyi buluyor olmamız lazım. Burada hani pazarlamada şey denir, mavi okyanusu bulacağız. Herkesin olmadığı, herkesin yapmadığı şeyleri yapıyor olmamız lazım. Ya belki ben Amazon'da satmayayım. Ben bu pazarlama araçlarıyla yapabileceğim şeylerle Hasan Bey'in hani özellikle bak biz bu pazarları teşvik ediyoruz dediği pazarlara gireyim. Zor olacak. Ben dayak yiyeceğim. Mehmet abinin dediği gibi geleceğim. Mehmet abi diyeceğim abi sen dayak yemiştin. Hadi biraz da ben yiyeyim de bak burada ne yapacağım? Bu pazara nasıl gireceğim dediniz. Şimdi ne olacak? Doğal olarak herkesin olmadığı yere, herkesin yapmadığı şeyleri yaparsanız, hani bir söz vardır, Bruce Lee diyor sanırım. Diyor ki kolay bir hayat dilemeyin diyor. Zora tahammül edecek bir güç isteyin diye. Şimdi bu bakış açısında olduğumuz anda otomatikman doğru şeyler yapabiliriz. Dedim yine konuşmanın başında söyledim ya, herkes ürün satmak zorunda değil. Eğer bir tarafından yeter ki biz tutup bu şeyleri öğrendiğimiz zaman ülkemiz adına faydalı bireyler olabiliriz. Şimdi bakın burası da bizim web sitesinden bir örnek koydum. Şeye de Mustafa Erol dedik ama şimdi bakın bu acayip bir teknoloji burada da. Ben sesimi de klonladım. İşte birkaç metin de koydum. Burada yapay zeka ile şunu yapabiliyorum. Müşteri ilişkilerinde şunu diyelim ki çok sorulan sorular var. Hizmetlerimle alakalı bilgi almak istiyorlar. Ürünlerimle alakalı bilgi almak istiyorlar. Sadece text ileterek, metinler ileterek ya da URL'leri web sitesinin sayfalarını ileterek yapay zekanın öğrenmesini ve ondan sonra kullanıcıya isterse sesli cevap, isterse yazılı cevap verebilmesini ya da siz yazı yazarsanız o karşı taraf size istediğiniz sesle, hatta kendi sesinizi klonlayarak, müşteri hizmetlerinden birinin sesini de klonlayarak cevap verebiliyorsunuz.
Mesela burada ben şey yapıyorum, yazıyla da yazabilirim. Kimisi mesela konuşmak ister o anda. İstersen buraya robot yerine kendi müşteri hizmetlerinden birini ya da kendi fotoğrafımı da koyabilirim. Sanki benimle konuşacak. Mesela burada denediğiniz zaman benim klonlanmış sesimle cevap veriyor. Türkçe'de çok iyi çalışmıyor ama İngilizce'de mesela o yüzden böyle bir örnek koydum. Yazdığı anda karşı taraf şeyle alakalı, hizmetlerle alakalı cevap veriyor sistem. Şimdi burada bu yine bir Türk kurucusu Türk ama Türkiye'de yaşamıyor. Burada mesela lifetime'ını kaçırdığım ürünlerden, üzüldüğüm ürünlerden birisi. Burada reklam görseli oluşturma odaklanmış bir şey. Dünyada bayağı bir popüler, birçok marketingçi kullanıyor. Siz Facebook, Google gibi farklı platformlara görsel oluşturmak istiyorsanız prompt yazı yazaraktan pekala görsel oluşturabiliyorsunuz. Ve de burası biraz daha reklamcılığa odaklandığı için daha reklamda satışa dönüştürebilecek görsel üretiyor. Yani düz bir işte Midjourney ya da diğerleri gibi değil. Uzmanlık alanı şey olduğu için yapay zekayı da özellikle reklamcılık üzerine eğittikleri için burada çok iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ve görsellerinize örnek vereyim. Düz bir görseli lifestyle dediğimiz arka planını değiştirerek işte az önceki gösterdiğim örnekteki gibi bir tarza dönüştürebiliyorsunuz. Bu da yine Türk girişimi Exarion diye. Buradaysa yapay zeka ile şeyi normal kullanıcının aslında yazışmasını mix eden hibrit bir model çalışıyor aslında. Birçok kanalı birleştirebiliyorsunuz. İşte Facebook, web sitenizdeki canlı chat, Facebook Messenger'dan, Instagram DM'den vesaire deyip yapay zeka belli cevaplar veriyor. Eğer az önce Yüksel Bey'in bahsettiği gibi eğer yapay zeka evet yok biz memnun kaldınız bu cevaptan, hayır dediyse işte müşteri temsilcisine bağlanıp sonra müşteri temsilcisi eğer cevabı doğru olarak kabul edildiyse onun da yine yapay zekanın öğrendiği ve her zaman geliştiği bir araçla şunu yapabiliyorsunuz. Bakın aynı aracın devamı. WhatsApp, Instagram, webchat, e-mail gibi birçok kanalı 7/24 ve de çoklu dille hizmet verebiliyorsunuz. Bu da işinizi kolaylaştırıyor. Soru kaçırmamış oluyorsunuz. Müşteri çünkü bizim özellikle e-ticarette, e-ihracatta satın almayla alakalı sabrımız çok az. O anda birine cevap alamadığımız zaman gidiyoruz başka bir rakibe, başka bir ürüne, başka bir hizmet sağlayıcıya. O açıdan da bu tarafı da 7/24 ve de işte zamandan bağımsız, coğrafyadan bağımsız yönetebilmenizi sağlıyor. Şimdi burada sormuş diye Mert Bey de Amazon'da ürün optimizasyonu yapabiliyorsunuz. Diyelim ki şimdi şöyle bir durum var. Bazen ürünlere açıklama yaparız ama ürünleri yaparken de şöyle bir durum da var. Biz çok ürünü bilmiyoruzdur ya da bilsek bile satın almaya teşvik edecek şeyleri nasıl yazacağımızı bilmiyoruzdur. Çünkü günün sonunda hepimiz pazarlama diliyle nasıl yazacağımızı bilmeyebiliriz ya da işte copywriting dedikleri yeteneklerimiz olmayabilir. İşte Amazon buralarda bu tool'la yardımımıza koşuyor. Amazon'la CopyMonkey diye bir Böyle basit bir açıklamayken satışa yönlendirecek, odaklandıracak ve açıklama yapıp sizi diğerlerinden ayıracak şekilde aslında detaylı bir açıklama yapabiliyorsunuz. Böyle olunca doğal olarak siz de kendiniz düşünün. Ürünü az önceki küçük bir açıklama olduğunda mı satın alma isteğiniz oluşur yoksa detaylı bir açıklama olduğunda mı? Tabii ki detaylı açıklama yapıldığında ürünleri satın alırsınız. Şimdi yapay zekanın özellikle şey olduğu, ilgili olduğu ve oldukça keyif veren kısımlarından hayatın birçok alanda kullanabileceğiniz, hizmetlerinizi tanıtabileceğiniz, ürünlerinizi tanıtabileceğiniz, tek bir dilde içerik üretip onlarca dilde video üretebileceğiniz teknoloji birçok hayatımıza giriyor. Hatta biz sesleri kendi aksanlarıyla da şey yapmamızı sağlayabiliyor, kullanmamızı sağlayabiliyor. Bu da yine bir Türk girişimi. Yakın zamanda isimlerini değiştirdiler. Dubekos'tu. Şimdi Olang AI diye bir araç. O da şeyden özellikle mobil uygulama üzerinden de çalışıyor. Hemen indirip masa üstünden ve mobilden Android ya da iOS'tan kullanabiliyorsunuz. Size iki tane de deneme <clears throat> imkanı sunuyor. Şimdi peki burada nasıl sonuçlar üretiyor? Ona bir bak.
이리저리 뛰어다니느라 어지럽습니다.
Volkan orada Korece konuşsun zaten ya.
여러분도 아마 어지러울 것입니다. 저는 잘 알지 못하는 개념에 빠졌습니다. 하산 외날입니다. 아이라크의 디지털 마케팅, 행동 공공정책 및 새로운 종속기술부서. 물론 이제 여러분은 모두 흥분하고 있습니다. 모두가 면접에 임하고 있습니다.
Evet, gördüğünüz üzere şimdi şu olmuyor sadece. İngilizceden ibaret değil. Onlarca dil. Korece'de oldukça iyi konuşuyormuş Hasan Bey. Onu görmüş olduk. Gerçi Hasan Bey ya ben Korece pek bana yakışmıyormuş demişti. Şimdi gördüğünüz üzere biz ürünlerimizle alakalı şey derdimiz de olmuyor artık. İngilizce bilmiyorum. Hani bunu yapamam, bunu edemem gibi bir bahanemiz de olmuyor.
물론 지금은
Pardon. Bir saniye. Şimdi bir de burası yapay zeka değil ama bunu anlatmam lazım. Özellikle bilerek koydum bunu. Yapay zeka diye bazen şeyi kafanız karışmasın. Bazen firmalar, kişiler otomasyonları da yapay zeka diye pazarlamaya çalışabiliyorlar. Bu yapay zeka çözümü değil ama birçok yapay zeka ya da birçok tool'u birleştirmenin ve işlerinizi otomatikleştirmenin faydası oldukça işlerinizi kolaylaştırır. O yüzden Apix Drive diye bir araç var. İşte dünyada popüler olan Zapier'dir. Onun bir alternatifi. Daha biraz da lifetime satılabilen ya da işte maliyeti daha düşük olduğu için de bu alternatifi söyledim ki ben kullanıyorum. Örnek vereyim, ne yapacaksınızdır? Reklamdan bir reklam verdiniz, hizmet satıyorsunuz, başvuru geldi Google Drive'a, oradan da işte belli bir CRM'e ya da Trello'ya gönderebilirsiniz. Proje yönetim bir aracıdır. Burada gördüğünüz farklı alanlara yapabiliyorsunuz ve böyle yüzlerce uygulama var.
Apix Drive da bunu sağlıyor. Birbirine bağladığınız anda. Mesela ben kendi işimde şunu yapıyorum. Hani Google Drive'ın telefon ya da masaüstü kısmında ekibime görev atacaksam onlara yazıyorum işleri basit kısa kısa. Hemen biliyorum ki Trello'ya gidecek. Trello'da kart açılacak. Oradan devam edeceğiz ama çünkü özellikle sonrasında da ben farklı platforma da yapabilmek için temele şeyi koyuyorum. Google Drive'ı koyuyorum. Çünkü çok yere de atabiliyorsunuz. Birçok şey, hatta bazı yapay zeka araçları var. Web sitesinde konuştuğunuz bir konuşmayı Google Drive'a gönderebiliyor. Oradan Google Drive'dan web sitesinden nasıl bir konuşma yaptınız mesela? İşte emlak satıyorsunuz diyelim ki. 2+1 mi 3+1 mi daire, işte ne kadar bütçem var vesaire, hangi lokasyonda istiyorsun? Bunların sorularını sordu yapay zeka. Sonra bunu Google Drive'a atıp istediğiniz herhangi bir CRM'e, diyelim ki daha işin başındasınız, CRM'iniz yok gibi birçok şeyler olabiliyor. O yüzden de buyurun.
Bir şey soracağım. Şimdi bu Apix Drive yapar mı yapmaz mı ama?
Hı.
Şimdi anlattığım bir sürü yapay zeka çözümleri var.
Hı.
Farklı farklı. Bu yapay zeka çözümlerini farklı görevler vererek entegre edecek ve sonuç çıkaracak şekilde bir aracılık sağlamıyor bu Apix Drive, değil mi?
Bu sağlamıyor. Şöyle make.com var Hasan Bey. Make'te de şey var. Mesela bir iki tane daha kullanılıyor. Apix'te mesela
Yani benim buradaki tekstimi işte Korece'ye çevir, İngilizce'ye çevir. Buna ilişkin şöyle bir görsel oluştur falan filan. Şuradan şunu oluştur. Hepsinin talimatlarını verip peki o ilgili yapay zeka araçlarına gidip sana nihai ürünü verebilecek bir çözüm var mı?
o var. Şöyle şimdi mesela diyelim ki make.com Zapier'de de var. Make neyi yapar? Şunu yapıyor. Mesela diyelim ki siz ChatGPT'nin de şey alıyorsunuz, kullanıcı aldınız. İşte Twitter hesabınız da var. Onu da bağladınız. Sonuçta her ayrı ayrı accountlarınızı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra biz buna hani bir iş akışı çizebiliyorsunuz. İşte belli bir saatten sonra git her gün işte Twitter'da şöyle bir search yap. O search'ten şöyle bir sonuç elde et. Git ChatGPT'ye sor. Ondan sonra ondan sonraki flow'da açıklamada git işte şuradan da şöyle bir datayı al. Git şu müşteriye işte ChatGPT'den de şöyle bir mail iste. Maili yazsın. Ondan sonra da maile gönder. Evet var. Yani bu şekilde oluyor. Apix'in mesela henüz öyle bir çözüm yok ama make.com yapıyor bunu. Zapier'de de var bu. Yani buna iş akışı yani flow diyorlar. Flow çizip işlemleri yapabiliyorsunuz. Buradaki işte bakın birçok az önceki Apix Drive yüzlerce uygulamayı, sohbet botlarını, CRM sistemlerini, anlık mesajlama şeylerini, popüler şeyleri hepsini birbirine bağlayıp işlemler yapabiliyorsunuz ve işinizi kolaylaştırıyor. Şimdi burada da mesela şey var. Başka bir teknoloji. Siz kendi avatarınızı üretebiliyorsunuz. Avatarınızla mimiklerinizi vesaire yapıp sanki sizmişsiniz gibi konuşabiliyor. Biraz komik oldu. Yani ben yaptım ama 7-8 kez denedik. Sonra işte 7 dakika 8 dakika video çektik. Türkçe konuştum, İngilizce konuştum, arayüzde yani farklı dillerle konuşmaya çalıştım ki şey olsun, mimikler fark edilsin ki multi şey olabilsin, İngilizce'de ya da Türkçe'de de yapabilsin diye. Ama buradaki videoda henüz şey yok. Kendi sesim değil, kendi sesimi beğenmedim çünkü bir daha yeniden klonlasınlar diye göndereceğim. Daha yavaş konuştuğum <laughs> versiyonunu.
Şimdi buradaki videodaki şunu yaptı bu araç. Ben avatarımı bir kez oluşturdum. Oluşturduktan sonra panelinden şunu yaptım. Bir tane işte PowerPoint dosyası gönderdim. İçerisinde şey var. Hizmetlerimizle alakalı bilgiler var. Bunu okudu ve okuduktan sonra Türkçe olmasına rağmen İngilizce içerik üretti ve seçtiğim sesle üretti. Düşünsenize, ben konuşuyor gibiyim. Gönderdiğim bir şeyden, PowerPoint'ten içeriği okuyor ve Türkçeden İngilizceye çeviriyor ve ne yaptığımızı anlatıyor, hizmetlerimizi anlatıyor. Bunu da bir çalıştırayım.
Meet the team that powers our digital marketing and conversion expertise. Proud Google partners for over 10 years, our experience specializes in e-commerce and managing digital markets across various sectors. Our approach prioritizes data-driven strategies that inform every decision we make. With expertise in managing multiple advertising platforms and SEO, we excel at creating sales-focused e-commerce experiences. Our marketing model is systematic and efficient. We meticulously plan, prepare, launch, and optimize to ensure the maximum effectiveness of your digital marketing campaigns. Our client portfolio is a testament to our success. These diverse brands have seen tangible growth and improved online presence as a direct result of our tailored digital marketing strategies.
Şimdi bakın, gördüğünüz üzere ne yaptı? Türkçe içerikten ben nasıl bir video üreteceğim ya bunun İngilizcesini yazamadım derdi bile yok. Türkçe'ye gönderiyorsunuz, İngilizceye çevirip video da üretebiliyor. Bu arada kendi avatarınızı kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten avatarlar var. Bununla alakalı sistemde hazır avatarları kullanabilirsiniz. Son olarak da tam denk geldi aslında. Hem peynir muhabbeti yapıldığı için bugün hem de Etsy üzerinden. Bu da yine Türk girişimi. Rocketify diye bir Türk girişimi. Siz diyelim ki ürününüzü eklediniz ama ürününüzle alakalı yeterli bir açıklama yazmadığınızı düşünüyorsunuz. Ve de satışa çok uygun değil. Mesela az önce Amazon'da anlattığım gibi Trendyol'da da bu arada kullanılabilen bir araç. Ürününüzün sadece linkini yerleştirmeniz yeterli. Rocketify sizin ürününüze uygun içeriği üretiyor. Hatta şu anda yeni bir sistem dahi getirdiler. Bu işin başındasınız ya ben nasıl ürün üreteceğim, ürünü nasıl bulacağım derdiniz yok. Etsy mağazanızı açıp Rocketify'da entegre ettikten sonra Print on Demand denen bir teknoloji var. O da şu, siz bir tasarım yüklüyorsunuz Etsy'ye. Hazırladığınız, örnek vereyim, bir tişörtün üzerine bir baskı, bir kupanın üzerine yapacağınız bir baskıyı, bir tasarımı yaptınız. Satıldı Etsy'den, o platform otomatikmen Print on Demand dediğimiz hizmeti veren, ister Türkiye'de ister yurt dışında bu hizmeti alabilirsiniz. Oralara entegre çünkü. Sipariş çıkıyor ve de bu üretecek firmada zaten sizin kredi kartınız tanımlı oluyor. Kredi kartınız tanımlı olduğu için de sizin görselini ürettiğiniz, Etsy'ye yüklediğiniz ürün satılınca o Amerika'daki firma o ürünü üretiyor, tişörtü üretiyor, baskıyı yapıyor, kargoya gönderiyor ve sizden sadece kredi kartınızdan o siparişe ait şey kesiliyor, cost kesiliyor. Siz de pekala bu şekilde bile bu işe başlayıp bu işi öğrenebilirsiniz. Bu da işin basic tarafında yapabilirsiniz. Rocketify'ın zaten şeyi var, 14 günlükte deneme sürümü var. Deneme sürümüyle de kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır ve de Bahsettiğim üzere araçları kaydetmenize gerek yok. Sadece şu QR'ı okutmanız yeterli. Buradaki şeye de girebilirsiniz, linke. fimarka.com/yz diye. Pratik olsun diye de yapay zekanın baş harflerini koydum. Buradan da bakabilirsiniz araçlara. Orada da hatırlamanız için küçük küçük notlar da ekledim şeye, sayfaya. Buradan da dediğim gibi ürünlere bakabilirsiniz.